Benim bir sesim geliyor muymuş?
Hepiniz aynı dur bir dakika Semih dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Sadece daha demin çektik ee, ama ekran gelmemiş. Tabii tekrar çekmek zorunda kaldık. Anlayın. Yok.
Ben demir kazma yaptım bir tane.
Hı.
Oğlum neredesin?
Neredesin?
Koordinat ver geleyim. Hayır, köyün yanındayım. Köye gelsene.
Ha, köye mi geleyim oka.
Köyün oradayım ben.
Hayır, köyde doğmuştum.
Tapınak arayacaktım da.
Maden fırını çıktı sana.
Aynen. Neredesin? Aha. Dur ben yüksekteyim. Yüksek bir kumluktayım.
Oğlum köyden yatak almadım.
Köylü sen sanıyorum. Ben aldım mı? Ben de almamışım.
Ben şu an köydeyim. Ha, ben senin adını gördüm.
Yatak, sarı yatak aldım. Neredesin oğlum? Heh, buradasın. Hamza ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim. Ne bir anlamadım.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Ben uyudum, sen uyusun.
Lan biri adam içeriden çıktı. Ne yapıyorsun lan?
Ya.
Lan yatak yok oldu.
Size bakın burada yazıyor. Sen uyus, uyuyacak mı?
Yatak alıp geliyorum. Yatak alıp geliyorum dur.
Buru. Elin, elinde yatak vardı zaten.
Yok oldu.
Buru. Bir seyircilerim benden daha fazla geliyor.
Köylü yüzüme kapı kapattı.
Şu köylü öldürme. Öldürme öldürme. Buru. Neyse öldür. Ya hadi ya.
Yüzüme kapı kapatıyor gel. Dur bekle.
Olmadı.
Aha aldım yatak geldim.
Ya canım.
Köylü kalk lan. Köylü. Oğlum yatak elime şimdi geldi.
Hadi uyu hadi. Ya kapıyı kapatıyor ya.
İyi geceler. <laughs> Lan yatağımı ver.
İkisi
İki tanesi sana geldi. Hadi gidelim. Burada ben yatak koydum, istiyorsan bunu al.
Mouse sesi, mouse sesi bile geliyor. Çok acıma gitti.
Benim gelmiyor.
Ama çok az geliyor.
Hamza bu benim videom değil, senin videon, o yüzden ben önden gideceğim.
Ne alaka?
Oğlum çöle gidelim de tapınak bırak, nereye gidiyoruz?
Bence buraya gidelim, daha güzel olur. Çünkü ben çölü iki saat araştırdım. Hiçbir şey yok.
Araştıran oyuncu M P dört. M L G yapayım mı? İzle arkadaşlar, M L G yapayım izle. Aşağı geç aşağı.
Vuracağım mı seni? Lan vuracaktım. Vurma vurma. Sana push, pushlayacağım seni.
Aa, hadi aşağı geç aşağı.
Pushlayacağım.
Ben fuşla. O nasıl puşla? Direkt yere sümük gibi yapıştırıyorum.
E brr.
Bak bak yapacağım bak.
Ya öyle mi yapılır o ya?
Oo yaptım. Yaptım Hamza, neyin kap... Öyle mi yapılır o ya? <laughs> Hadi gidelim.
Ya yürü. Ben şurada boya var. Ben şu boyayı alacağım.
Dağa çıkarsak ne olacak? Gel çıkalım.
Niye çıkacağız ki?
Ana maden buldum, gel gel maden buldum. Oğlum sen mi yok? Ben de sen blok kırıyorsun, yosun kırıyorsun sanıyorum.
Diyorsun.
Şimdi ben kırıyorum sanıyorum. Zombi var orada.
Biliyorum.
Demir. Demir.
Bari bana sal.
Allah senin olsun. Şurası senin olsun. Oyun oğlum bu bayağı büyük madene geldik lan.
Senin bu senin peşinden geliyor. Aa! Çakalı düştü. Yani oha. Bu aşırı aşırı fazla var. Bu ne?
Harbi. Ben şu an demir kazıyorum.
Senin bu demir bitmiyor.
Burada da bayağı var. Sekizli buldum. Ya zombi yürü git.
Aşırı az.
Ben ölüyorum. Yardım et. O zombi köşeye sıkıştırdı, öldürüyor. Ama ölmedim. Zombi eti var. Almayacağım.
Senin sana çok az çıkmış.
Ben zombi eti yemiyorum. Ne?
Çok az çıkmış. on altı tane çıktı. Ve senin aldıkları. Sen de aldın biraz. yirmi tane falan çıktı.
Oğlum ben demir cennetine geldim. Bende şu an bayağı var. Dur şunu da kazayım söyleyeyim. Bende kaç tane var biliyor musun şu an? yirmi beş tane var.
Kaç tane? Şu, şu Senin şeyi var mı?
Burada bir şey kesin yok. Dur şurada
Meşalen.
var.
Bir tane atsana.
Ben de aydınlatmıyor. Bir
Ba bana atsana, ben de aydınlatacağım.
tane var.
Atsana bari. Benim işime yarar.
Oğlum sen yap.
Kömür yok. Ha varmış.
Al. Burada deli gibi kömür var. Aha demir. Bir tane demir ne ya? Daha tavanda da var. Bir tane daha yine. Allah var şurada. X-ray'den gördüm nasıl gördüysem.
X-ray mi?
X-ray'de X-ray değil işte, bazen gözüküyor ya Minecraft'a girip. Lan spawner mı buldum? Yok. Buldum sandım. İp çıktı. Ben şu an dümdüz gidiyorum. Çakılar orada.
Bu dünyanın en şanslı insanıyım.
Burada demir varmış. Görmedin mi sen buradan geçmişsin de. Kaç tane demirim var?
yirmi beş.
Videoyu uzun mu çekeceksin?
Bilmiyorum, yirmi dakika falan sürer.
Ben on dört dakika çekmiştim. Arkadaşlar bu arada benim şu survival videosunu çekeceğim videosu. Merhaba.
Bakın zaten.
Gel ışılsak.
İyi. Bilmiyorum. Hamza neredesin oğlum, çıktın mı?
Yo.
Ben çıkıyorum buradan.
Nerede? Ha şey. Ben de
Ha geldi, çok sinirli. Nereden çıkılıyor?
Şurada maden, şurada demir var.
Ha, buradan çıkılıyor. Hiçbir şey de gözükmüyor.
Gözüküyor. Semih bu arada ben çıkmayacağım.
Ha burada demir varmış.
Bak şurada demir var.
Zombi düştü. Zombi düştü. Senin ben senin sıfır adını ya. Ne oluyor lan?
Lag girdi.
Harbiden. Öldüm al. Kaç demirim var?
Benim mi? Bilmiyorum ki otuz falandır herhalde şu.
Ananı kafama çakıl düştü. Ölmedim.
Lan! Semih bunlar şey. Semih! Semih şey bunlar.
Ne?
Semih! Semih! Silverfish var.
Şey, bunlar ne şey?
Silverfish var. Silverfish var.
Olabilir. Silverfish seni öldürürse yuh.
Semih yardım et, ölüyorum. üç, üç kalbim var.
Nerede? Sesini duydum, tık tık diye ses geliyordu. Nerede? Sesleri geliyor, yok. Aha. Buzlar nerede? Ana, na, nerede la bunlar? Sesleri dibimden geliyordu, yok.
Semih onları şey yap ya, öldür.
Aa buldum buldum. Tamam ölür la bunlar.
Be, ben ölüyorum. Sana girdiğimde
Aa, ben de ölüyorum. Ben kaçıyorum. Ben de ölüyorum. Hiçbir şey gözükmüyor.
aşağı mı düştün?
Evet, çok kötü sesleri var. Çok kötü sesleri var. Hayır, az kalbim kaldı.
Kaç kalbim var?
Ben kaçırdım onları. Gel gel, kaçırdım.
Gireyim mi? Ha, çukur, çukur var ya, o çukurda değiller değil mi?
Bir. Kaçırdım onları. Değiller. Kaçırdım diyorum ya Hamza, gel. kırk iki tane demir toplamışım. Hadi ben çıkıyorum. Yukarıya çıkıyorum ben.
Benim, benim otuz sekiz. Abi ölüyorum ya.
Am merhaba. Gel. Dışarı bu. O nasıl ses lan? Duydun mu ses?
Annem.
He, burada çıkış vardır ha. Nerede? Ha bura bura. Gel bura. Hamza buradayım.
Oradaki demirleri gördüm ama almadım bilerek. Canım
Creeper var. Hamza patlayacak.
Demin.
Ha çıktım ben. Gel çıktım ben.
Ya Semih yine şeyler çıktı. Anne.
Kaç.
Anne be.
Oğlum kaçsana.
Tamam geliyorum.
Ablam rahatsız ediyorsun ders çalışan kız ya.
Hamza gir oyuna gir.
Abla bir şey.
Hareketini var ya, yediririm ona.
Seni ben videoyu kapatıyorum.
Niye? Annen şey dedi diye mi?
Semih yine sıfır fişler çıktı.
La videoyu niye kapatıyorsun?
Kapatmayacağım ya.
Tamam, neyse arkadaşlar daha demin aksik oldu, onu saymıyoruz.
Semih yine sıfır fişler çıktı.
Ya oğlum nereden biliyorsun, sen oyunda değilsin.
E, Creeper patladı yerde çıktı, ölüyorum.
Ben bakıyorum burada silverfish falan yok burada.
Arkadaşlar bir dakika.
Burada silverfish falan yok Hamza.
Oyuncular.
Girebilirsin.
Kendime O P yapıyoruz.
Hiç silverfish yok. Ben niye silverfish görmüyorum acaba?
Semih Creeper'ın patladığı yerde.
Yok yok ben oradayım. Kömür kazıyorum şu an orada. Bir.
Tamam. Vermiyor musun?
Çok güzel silverfish değil mi Hamza? Bak. Silverfish.
Öldürdün mü?
Ne ya? Bir dakika dur.
Yine çıktı. Bu silverfishler bozuk. Sal beni ya.
Tamam geldim.
Bunlara bak.
Bir dakika Hamza. <clears throat> Çıktın mı madenden? Ben orada kömür istiyordum, anladın değil mi? Ha? Tamamsın. Ben güçlendim. Rick, Rick Sanchez güçlendi. Demir balta yaptım bir tane. Şunları at. Ben bir geliyorum, odun kazacağım şuradan.
Bende vardı.
Oğlum bu ne lan, her yerde maden var. Şunun büyüklüğüne bak. Çok da büyük değil de derin bayağı. Çubuk yapacağım ben. Tamam.
Oyunu bakı soktum, dokuz demirim var. altıya düştü.
Merhaba.
Ya da işte iki zaman vurmuş. beş kalbim var, vurma.
Eyle vurdun değil mi? Neydi o?
El el.
Ben güçlendim. Oğlum pantolon gibi durmuyor mu benim altım? Değil mi? Kendi çöplerini kendi yerine at. Al.
Dur, kalkan yaptım şöyle. Çakmak yaptım Hamza bir de Nether'a gidersek diye. Anan Hamza ben yanıyorum, yanıyorum. Hı, hı, hı.
Vurayım mı?
Oğlum ölüyorum lan. Lan. Su koy. Su yok öl.
Değil mi?
Dur oğlum ekmek yiyeyim ekmek. Ekmek yiyeyim. Ölmem ölmem ölmem. İki kalbim ölmüyorum.
Dur.
İki kalbim var. Hem ekmeğim var. Oo. Oğlum zaten söndüm ya. İki kalp, bir, iki, üç buçuk kalbim var. Yemek yedim. Ben de kova yaptım.
Sen uyusana.
Uyudum.
İyi geceler.
Günaydın Hamza.
Ver. Ne vuruyor?
Alamadı haha. Şaka.
Ödeştik.
Acıdı. Ben sana sonra normal yumruk attım.
Ben de sana.
Oğlum, bu ma- nereden buldun sen onu ya? Ben de çok... Bu nasıl yapılıyor bu arada maden fırını? Ben yine unuttum.
E köyde çıktı. Al sana üç tane vereyim.
Nasıl yapılıyor diyorum, adam köyden çıktı diyor.
Üç demir. Üç demir. Beş demirle. Şeye bak, şeyden yap. Şu hani kitap var kitap.
Beş demirim var. Çok saçma, yapamıyorum.
Bak.
Neyle yapılıyor? Bir de taş mı lazım? Yedi demirim var.
Yedi demirim var.
Pantolon yaptım.
Sen bana at, ben onu yapayım onları. At bana.
Var.
At demirlerini at.
Ya yok be o kadar. Pişmedi. Al. Sen ne yapsan şuradan dört tane birikmiş.
İki tane at. Bunlar benim. Sen at. İki tane daha at.
Ben kask yapacağım.
Sen o zaman yapma.
Al.
Bir tane daha at. Bir tane daha at. Hı. Şuraya, şuraya, şuraya.
Şunlar. Al şunlar da.
Bir tane fırın at bana. Bana bir tane fırın at. Kendi fırınından. O fırınını at bana. Semih fırını at.
Atmayacağım. Yeni fırın yapacağım.
Bu.
Al. Şurada, şurada.
Semih ne yapıyorsun abi? Versene, ben craft'tayım şu an.
Şurada tamam aldım. Överek adamı aldırttık şey. <laughs> Sen suyu nereden aldın?
Şurada. Şurada su var.
Ben nereye gidiyorum, beklesene. Oğlum bayağı kömür toplamışım bu arada.
Bir dakika, ben bir kendime şey verip bir şey deneyeceğim Game Mode'dan.
Neyi vereceksin?
Game Mode'da bir şey deneyeceğim. YouTube'da bir şey görmüştüm.
Arkadaşlar Hamza'nın ne kadar hileci olduğunu görüyorsunuz.
Benim videoda görüyorsunuz şu an. İksir standı alalım ben.
<laughs> Siz standın ne alaka? Abi çiçek. Canavar.
Bir tane daha ne lazım? Nasıl? Ve üç şişesi.
Ben gidiyorum.
Wood.
Bana O P var yoksa seni Game of Survival'da öldürür.
Semih geri şey yapacağım.
Versene bana da O P.
Semih şey yapacağım. Geri kaldıracağım.
İksir tezgahı niye aldın?
Ya zaten köyde de vardı. Ama neyse. Şu gibi sokakta gidip.
Hadi gidelim.
Bir dakika dur. Bu buraya kullanılmıyor bile. Bozuk bu. Lan. Arkadaşlar YouTube'daki şeylere inanmayın, yalan.
Hamza seni buraya atayım mı? Atayım mı?
Yok. Ben seni melci yaparım ki.
<laughs> Yap istiyorsan atayım.
Ben seni atayım mı? Ya da at beni.
<laughs> Oo. Nasıl bir M L G? Ya.
Lan.
<laughs> Ya çık.
Psikopat. Risk.
Velet kavgası.
Minecraft. Tırı, tır, rı, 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 tırı,
F beşte gitti kimse.
rı, rı, rı.
Artık gel, ben şey yapabilirim. Dur lan şey yapma. Ben yaparım bu arada.
Yapar.
Arkadaşlar şimdi ben nasıl şey yaptığımı izliyoruz. Hamza bak bakayım bana. Öncelikle portal nasıl yapılır?
Semih o taşları bana atsana.
Buraya bir tane koyuyoruz. Peki Hamza Bey. Böyle yapıyoruz.
Şuradan taş kır.
Sonra burayı yapıyoruz. Sonra e, e, burayı yapıyoruz.
On dört taşım var. Sonra ben şuradan odun kırıp geliyorum.
Hamza suyu, su kovam gitti bir şey.
Ben de var.
Ben su bulmaya gidiyorum. Aha buldum.
Aa, arı kovanı.
Bile değil, maden bulmuş. Su vardı. Onu alacağım.
Ben yapayım mı?
Yap yapabiliyorsun.
Bilmiyorum ama deneyeceğim.
Ben de deneyeceğim.
Olmadı.
Hadi sen yap. Bir tane sen portal yap, bir de şu, ben, ben şuraya yapıyorum.
Ben bilmem yapmayı. Ben bilmem yapmayı. Sen yap.
Ha böyle yapılıyordu. Şimdi hatırladım. Hmm. Ne bu, niye havada uçuyor?
Ne oluyor?
Burada niye su var?
Arkadaşlar Euro Truck Simulator videoları da gelecek. Onu söyleyeyim. Değil mi Semih?
Ha, şuraya gel.
Gelecek değil mi?
Evet. Oğlum bu böyle yapılmıyor.
Belki C S G O videoları da gelebilir ama belki.
Dur şöyle yap. C S G O senin açılıyor mu?
Açılıyor. Güncellememişim, ondan da girmiyormuş.
Tamam. Ve bunu koyuyoruz. Düşme. Bir şey bir, bir şey olmadı. Bir, bir şey olmadı tamam. Suyumuz var hala.
Bekle ben yaparım onu.
Niye böyle? Dur sal ben yapacağım. Ya Hamza ne yapıyorsun?
Öyle oluyor Semih, öyle oluyor.
Ya öyle olmuyor mal. Küçüldü.
Yok küçülmedi, hala aynı.
Dur, altını kırayım ben. Altına nasıl şey koyacağız?
Aa!
Ha böyle.
Ölüyordum.
Hamza bak oldu bak. Şimdi bunu kırmakla uğraşacağız. Ben bunu kırarım. Agalar kırıyor. Hızlı kırılır bence.
Kırıldı. Kırılmak üzere. Hadi kırıl.
Benim de kırıl. Benim kırılmak üzere. Kırıl. üç, iki, bir, sıfır. Oha tuttu.
Tamam. Tamam sağ ol.
Yo ben de yapacağım. Soruyor ki ben üstü koyayım.
Ya su gitti.
Aa!
Sen koy. Lan kovayı attım yanlışlıkla.
<laughs> Bru.
Ya Hamza bir game mode'a geçirsene beni. Ben de alacağım.
Hayır. Game'e geçmeme gerek yok. Ben sana veririm.
Ya demirim yok. Bir tane demir ver o zaman.
Ben yaparım. Bam bam. Şuraya koyuyorum.
Hı.
Bir dakika burası değil.
Onun bir önüne, onun bir yukarısına koyacaktık aslında.
Aa!
Biz buraya bir base kurduk iki dakika.
Yaptım.
Ben buraya base kuruyorum iki dakika.
Semih yaptım.
Çık. Dur bekle, ben buraya base kuracağım sana çık.
Ben gittim.
Nerede doğduk? Ben de geliyorum.
Loading, loading terrain diyor. Şeyde de olur. Ruh.
Ya çok kötü ya.
Benim burada gidiş şeyim var. O da şu. Aynen.
Gel. Oğlum iskelet.
Kaç kaç.
Simülatör. Dur şunları yakayım. Lan lan iki yakıyor. Hamza neredesin? Yaktım onları.
Ben kaçtım.
Bana baksana ne yapacağım. Lan nereye gidiyorsun mal?
Ben gittim.
Ağladı gitti.
Yo
Niye gittin ki?
işte. Videoyu bitireyim mi? Ya da bilmem yok.
Bitir ben. Fi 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 fi. Ay yanıyorum. Lan su gitti. Suyumu ver lan.
Çünkü buna koydun.
Biliyorum. Bak oldu. Ben kaç kere su aldım bilmiyorum.
Şimdi
Gel uyuyalım. Gel.
bence bunu burada bitireyim. Öbür şey ya yapamazsın ki ya.
Hı. Yapamam.
Uyuyamıyorum.
Çok komik.
Ne oldu?
Hadi uyu. Ya.
Ben sana vurmadım.
Dur.
Gel lan buraya. Bir tık atarsam ölmen değil mi? Tamam.
Koy.
Menant.
Yok ben değil.
Oğlum bende değil senin yatağın.
Uyu. Örümcek geliyor, uyu.
Aaaa!
<laughs>
Lan sen? Zombi geliyor. Öleceğiz. Zombi geldi. Beni öldürüyor. Aa, Hamza yardım et.
Hadi uyuyorum.
İki tane zombi geldi.
<laughs>
Aa, kaç.
Uyu. Uyu. Ödeştik. Ödeştik.
Ödeştik. Ödeştik.
Hadi uyu uyu.
<laughs>
My mas mide. Uyusana uyu.
Dum.
Şunu da. Ben niye kırıyorum bunu?
Ben kırmadım, sen kırmışsın.
Tamam işte ben, ben de bana diyorum ya.
Hamza yanıyor etraf. Hamza buraya yanıyor. Ben mangal yapacağım.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olalım.
Evet, birbirimizi dövüyoruz.
Dur vurma vurma.
Sonunda birbirimizi dövüyoruz. Seans böyleydi. Sonunda birbirimizi dövüyorduk.
Benim canım az.
O yo, o, o emanet çıkarma Hamza. Ben gidiyorum. Ben ölüyorum.
Tamam ödeştik. Game rule yok, game rule yok, game rule yok zaten.
Bir buçuk kalbim var. Game rule yok zaten. Ödeşeceğiz, gel buraya. Ben sana o kadar vurmadım.
Oğlum benim üç kalbim var.
Bana ne? Gel buraya, ödeşeceğiz, iki kere vuracağım yemek.
Öleceğim, üç kalbim var. Yo yürü git, ben de seni öldürürüm.
Gel Menant. İskelet topluyor seni.
İskelet koy.
İskelet öldür onu. Gel lan buraya. Vurayım mı?
Ya bir yarım kalp sal beni, yarım kalp.
Hiç çok özür dilerim. <laughs> Hadi videoyu bitir.
Evet. E, bu videonun sonuna geldik. Hayır gel bak.
Öldüreceğim seni, gel.
Yo öldüremezsin ki. Kaç. Dere. Aa şurada bir şey var.
Bak bakalım ben orada mıyım?
Aa!
Ne ne ne. Suyun mu kaldı lan orada?
Yo.
Acıkana kadar seni kovalayacağım.
Ben şu videoyu bitiriyorum seni.
Tamam yokmuş. Gel lan buraya.
Neyse arkadaşlar.
Dibindeyim.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bari suyumu ver.
Ben suyunu almadım.
Allah.
Aman. Kritik bile atmadım o deme.
Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.